Şu sıcaklara geçmek bilmedi. Bunu aldım vallahi.
Boş oturmayın. Çay alın, hararetinizi alır.
Ya zaten iş yok, güç yok. Kazandığım 3-5 kuruş sadece verir İsmet. Çay mı istemiyorum.
O zaman burada yer işgal etmeyeceksin Selahattin abi. Git dükkanında otur.
Sanki kurutuya bekleyen var da ben oturuyorum. Tövbe tövbe ya.
Ne yapıyorsunuz ya? Sıcak mı geçti başınıza? Durduk yere niye kavga çıkarıyorsunuz?
Ya Ahmet abi ben bir şey mi dedim? Esprisine bir laf ettim. Hayret bir şey ya.
Tamam tamam, onu bunu bırakın. İsmet otur şöyle. Benim hanım bir şey duymuş.
Ne duymuş?
Ne?
Münevver ablanın konağında yaşayan bir kız var ya.
Var evet.
Münevver Hanım'ın torunuymuş.
Ne?
Ne?
Şşt, yavaş ulan, ne bağırıyorsunuz? Duyduğumu söylüyorum işte.
Hem yenge nereden duymuş?
Emlakçı Leman var ya, ondan duymuş işte.
Ya o da nereden biliyor? Sanki konağa girip çıktığım var gözünü seveyim. O kızı tabii torunu sandı. Yaşı uygun diye belki kafasına tasaladı.
Aynen.
Vallahi ben onu bunu bilmem. Hanımın yalancısıyım. Hanım da tabii ki Leman ablanın.
Eğer dediğim gibi ise Münevver Hanım'ın oğluyla kızı da çıkıp gelir yakında. İsmet demişti dersiniz.
Yok ya sanmam. Yıllar önce gitti onlar. Ne dönsünler ki bir de. Kadın tek başına burada bıraktılar. Dönmezler bence.
Öyle ya, torun burada. Çocuklar nerede? Hangisinin ki kızı bu?
Oğlunun kızı değildir herhalde. Yıllar önce yurt dışına gittiler diye duymuştum. Kızı kargo gibi gönderecek değiller herhalde.
Ya arkadaş, Münevver Hanım oğlunun veya kızın çocuğu olsa ne yazar ki? Yani ikisi de hayırsız evlat. Ben bunu bilir, bunu söylerim. Vah ki ne vah.
Doğru söylüyorsun. Halil abi olmasa Münevver ablanın hali nice olurdu.
Halil abi Münevver Hanım'ı yeğeni diyorlar. Doğru mu abi?
Yok canım, öyle bir şey olsa yenge, hala, teyze derdi. Devamlı Münevver Hanım deyip duruyor. Bilmiyor musunuz?
İyi de birader, bu kadın her işte koşturuyor mu Halil abi? Koşturuyor. Öz yeğeni olması dahi illa bir akraba bağı var. Ya bu devirde kim kime bu kadar bağlı olabilir ki?
He ya, Halil abiyi tanımasam bilmesem Münevver Hanım'ın askeri zannedeceğim. O derece yani.
<laughs> Ulan, ulan İsmet ne alem adamsın, hiç güleceğim yoktu.